Diri diri toprağa gömülen kıza sorulduğunda hangi suçtan dolayı gömüldün? Kız bebeklerinin müjdeli haberini duyduğunda suratları simsiyah kesilen bir baba profili vardı değil mi? Peygamber onun karşısında şu şekilde söyledi. Ben cennetin kokusunu özlediğimde kızım Fatıma'yı kokluyorum. Çünkü ondan cennet kokusu gelir. Hazreti Zeynep parmak sallamıştı. Ey Yezid, sen Allah'ın düşmanısın. Sen Allah'ın düşmanının oğlusun dedi. Bizler Kur'an ahlakıyla, gerçek ahlakla ahlaklanmadığımız sürece bilginin tek başına bizim üzerimize bir tesiri yoktur.
Selamlar Ehlibeyt dostları. Tarihe Yön Veren Kadınlar serimizin birinci bölümünde sizlerleyiz. Bugünkü programımıza Zeynep Hanım'la devam edeceğiz. Zeynep Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, iyiyim, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Tarihe Yön Veren Kadınlar programımıza başlayalım sizinle. Öncelikle cahiliye devrinde kadınların durumu nedir?
Cahiliye devrinde kadınların durumu gerçekten çok karanlık bir dönemi temsil ediyordu. Kadının görülmediği, sert geleneklerin, zalim geleneklerin hüküm sürdüğü, umutsuzluk rüzgarlarının estiği bir dönemde. Peygamberin gelmesinin tam öncesinde hani tıpkı hava çok karanlık olur, artık zifiri karanlık derler. Havanın en karanlık dönemi denir. İşte cahiliye devri aslında umutsuzluğun en karanlık devriydi. Kadının nurunun, ışığının yanmadığı bir dönemden bir tanesiydi. Elbette birçok faktör vardı karanlığı gösteren ama en büyük etkenlerden bir tanesi kadının yokluğuydu, gözükmemesiydi. Adeta bir mal gibi, bir nesne gibi gözükmesiydi. Çünkü kadının hiçbir hakkı yoktu. Hiçbir vasfa sahip değildi. Bir birey olarak, insan olarak. Ondan dolayı onun fıtratının güzelliğinin olmadığı bir döneme bizler kadın tarafından baktığımızda cahiliye devrinin kadının yokluğu olarak görüyoruz.
Evet, kadınların söz hakkı yoktu o dönemlerde. Peki Kur'an'da bununla ilgili ayetler var mıdır?
Elbette Kur'an-ı Kerim'de cahiliye devriyle alakalı birçok ayet bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Nahl suresi 58 ve 59. ayeti kerimede. Onlardan birine kız çocuğu müjdelendiğinde yüzü simsiyah kesilir, öfkeden yutkunurdu buyuruyor ayeti kerime. Şöyle düşünün, kız çocuğunun müjdesi verildiğinde bir baba yüzü simsiyah kesiliyor öfkeden. Tıpkı hani bir ölüm sessizliğinin o ağırlığının yankısı gibi. Kız çocuğunun varlığı tüketim konumunda olduğu için baba o kız çocuğunu zaten tüketici olarak görüyordu. Yani bir fayda sağlamadığı için onun gözünde bir eksiklik, evet bir eksiklik, bir utanç kaynağı olarak görüyordu.
Üzüntü olarak görüyordu. Evet.
Burada İslam'dan önce kadının, daha öncesinde kız çocuğunun ne kadar değersiz, ne kadar utanç kaynağı olabileceği başka bir dönem yoktu. Artık o cehaletin, vicdansızlığın son raddesiydi.
Evet. Peki bu kadını tüketici kılan neydi?
Kadını tüketici kılan aslında 3 maddede inceleyebiliriz.
Birincisi kadın gelir getirmiyordu. Gelir getirmediği için bir söz hakkı da verilmiyordu.
Bir nevi değersizdi aslında.
Evet ama değersizliğin yanında bir de savaşamıyordu kadın. Savaş da o dönem çok önemli bir olay olduğu için kadının savaşmaması bir tüketici konumundaydı.
Hı hı.
Onunla beraber söz sahibi değildi. Dediğimiz gibi daha demin şundan bahsetti ki kadının hiçbir hakkı olmadığı için, tıpkı bir obje olarak görüldüğü için kadının söz sahibi olmadığında artık bir değeri de kalmıyor. Bir birey olarak, bir insan olarak bir değeri olmadığı için kadın tüketici konumundaydı maalesef. Ve Tekvir suresi 8. ve 9. ayeti kerimede şu şekilde buyuruyor. Diri diri toprağa gömülen kıza sorulduğunda hangi suçtan dolayı gömüldün? Şöyle düşünün ki bir insan, bir baba canından can olan bir parçasını diri diri gömüyor ve ardından bunu fazla fazla yapıyor. Bir defaya da mahsus değil ve gözlerinin önünde bir insanın katline sebep oluyor. Ve bu onun canının parçası.
Tabii ne kadar acı bir şey aslında.
Vicdansızlık had safhada, onu düşünelim.
Kesinlikle. Evet.
Burada ayeti kerime öyle bir bize mesaj veriyor ki artık vicdansızlığın ne kadar büyük bir cahiliye getirdiği, cehalet getirdiğinden bahsediyor bizlere.
Tarihten örnekler vermek mümkün müdür bu duruma?
Elbette halifelerden itiraf edenler vardı ki kız çocuklarını gömdüklerine dair. Onun dışında Kays bin Asım'ın itirafıdır 12 tane kız çocuğunu gömdüğüne dair. Onunla beraber Selsel bin Nerciye 280 tane kız çocuğunu diri diri topraktan gömülmekten kurtardığından bahsediyor. Şu anda baktığımızda bir insan kendi kızını sayısını bahsederek gömdüğünden bahsediyor ve onların hepsini gözüyle şahit oluyor. Onun can verişine kadar. Allah bizleri bu vicdansızlıktan korusun, bu cehaletten, bu cahiliye dönemi tekrar yaşamaktan korusun.
Amin, amin inşallah diyelim. Peki cahiliye döneminde bilgi durumu ve kültür durumu nasıldı?
Cahiliye döneminde kültür ve bilgi durumu aslında bilindiği gibi değildi. Yani cehalet bilgisizlikten kaynaklı değildi.
Hı hı.
Cahiliye devrinde edebiyat olsun, şiir olsun aslında birçok yerde Araplar çok fazla edebiyat geceleri yaparlardı. Belli bir kültürleri vardı, gelenekleri vardı. Cehaletin kaynağı bilgisizlik değildi. Bizim burada kaçırdığımız bir nokta var.
Evet.
Cahiliyenin en önemli özelliği artık insanlığı yitirmenin son noktasıydı. O karanlık dönemin, o sert rüzgarın, o zulmün artık artmasının sebebinin vicdansız ve insansızlıktan kaynaklı olduğu o dönem diyoruz. Oysa ki İslamiyet'in doğuşuyla birazdan bahsedeceğiz. İnsana değer katan gerçekten insani, ahlaki konumda olmasıdır. İşte cehaletin edebiyat da bilseniz, şiir gecelerinde de bulunsanız bir birey olarak siz bir insanın katline sebep olabiliyorsunuz.
Kesinlikle.
O zaman bilgi cehaleti yenebilir mi tek başına?
Hayır.
Maalesef hayır. Bizler Kur'an ahlakıyla, gerçek ahlakla ahlaklanmadığımız sürece bilginin tek başına bizim üzerimize bir tesiri yoktur.
Kesinlikle öyle.
Zeynep Hanım, cahiliyede aile yaşantısı nasıldı?
Cahiliyede aile yaşantısından bahsetmek zor bir konu. Çünkü aileden bahsedebilmemiz için evvela hangi adım atılmış, ilk başlangıcı nasıl ki, nasıl bir aile portföyleri vardı onlara bakacağız. Birincisi evlilik ve nikah konuları çok sıkıntılıydı. Çünkü cahiliyenin diğer yüzü en önemli problemlerden bir tanesi zinanın artık has safhaya çıktığı bir dönemdi. Kumarın, içkinin, eğlencenin, o eğlence sarhoşluğunun en yüksek olduğu noktaydı. Evlilikler, aile kurmalar da zina üzereydi. Bundan dolayı yanlış başlanan ailelerin sonucunda yanlış ilerleyen bir durum söz konusuydu. Peki bu nikahlar nasıldı? Birincisi normal nikahtı. Mesela bir kişi falanca kişinin kızını beğenirdi, gider onu ister, mihriyesini verir, nişanlanır ve evlenirdi. Bu normal bir nikah süreciydi. İkinci evlilik türü ise bir kişinin, bir erkek ve bir kadının evlilik sürecinde eşini bir erkeğin seçtiği bir kişiye göndermesi hayız bittikten sonra, temizlendikten sonra ve ondan hamile kalana kadar bekleme süresi oluyordu. Kadının çocuğu doğurduktan sonra erkeğin isteği üzere ya kendi nikahında kalıyordu ya da o kişiye gönderdiği kişinin nikahında kalıyordu. Ve bunu yapma sebeplerinden birisi asil olmasıydı çocuğun. Asillik istediklerinden dolayı. Ne kadar vahim bir tablo, siz düşünün. Üçüncü evlilik türü ise bir kadının ona yakın kişiyle aynı anda zina etmesinin sonucunda hamile kalması, çocuk doğduktan sonra hiçbir utanç yok bu arada bakın. O 10 kişiyi de başına toplayıp ey falanca bu senin evladın, bunu sana takdim ediyorum diyerek gerçekten o çocuğu o babaya verip o babanın artık evladı olarak devam ettirilmesiydi. Bir diğeri ise bayraklı evler ve bayraklı kadınlar diye bir dönem vardı. Bazı evlerde bayrak asılırdı tıpkı fuhuş evleri gibi, özür diliyorum bunları söylerken. Bayraklı hanımlar ise 1000 kişiden fazla kişiyle beraber olan ve buna şeref ve şan zanneden insanlar o şekilde kendilerini gösterirlerdi ve gerçekten birlikte olduktan sonra yine hamilelik sürecinin ardından çocuğun olmasından sonra o kişiye, babaya yine çağrılırdı. Bu senin evladın deyip ona verilirdi.
Ne kadar utanç verici bir şeymiş.
İşte cehaletin getirdiği nokta, bilgi de olsa bir şeyleri bilsek de uygulamadığımız sürece ne kadar çiğ kokuyor onu görebiliyorsunuz. Ve diğer evliliklerde ise iki kız kardeşin aynı kişiyle evlenmesi, bunun olmasıydı.
Kesinlikle.
Bu da dinimizde uygun bir şey, evlilik değildir.
Evet.
Diğeri sayısızca nikah yapılmasıydı. İslam geldi ve bunu 4'e indirdi. Bakın şu anki dönemde İslam'ın 4 kişiyle bir erkeğin olmasına söz ediyorlar ama Allah onu insanlara sayısız nikahtan 4'e indirmesi ve ardından adaletli olun, adaletsiz davranmayın demesi. Bir erkeğin fıtratına uygun bir şeyden bahsetmesi. Burası çok önemli bir detay çünkü. Diğeri ise babası vefat eden biri annesiyle evlenebiliyordu. Bakın kadını o zaman miras hakkı bile yokken kadını miras olarak bırakabiliyordu. Bir kadın mirastı. Şöyle diyoruz hatta Nisa suresi 19. ayeti kerimede buyuruyor ki ey iman edenler, kadınlara zorla Mirasçı olmanız helal değildir. Allah burada kadının miras olarak bırakılmasına karşı olduğunu gösteriyor ve yine Nisa suresi şu şekilde buyuruyor. Kadınlardan babalarınızın nikahladıklarıyla nikahlanmayın. Burada direkt ayet açık bir şekilde söylüyor. Çünkü cahiliye devrinde düşünün, annenizle evleniyorsunuz. Böyle bir toplumun getirdiği bir gelenek, kültür ne kadar sağlam olabilir? Ya da ne kadar değerli olabilir? Böyle bir aile yapısında olan insanlar. Maalesef işte cahiliye dönemindeki aile yaşantısından bahsetmek istiyorsak zina zincirini önce bir görmemiz lazım.
Hı hı.
Kur'an'ın getirdiği o temiz, iffet, ahlaklı olunuz sürekli telkinlerinin ne kadar önemli olduğunu anlamış oluyoruz.
Evet. Zeynep Hanım, İslam'ın gelişiyle beraber nasıl bir gelişim olmuştur? Yani açıklamak gerekirse cahiliyetin karanlığına Peygamberimiz nasıl bir aydınlık getirmiştir? Bu durumu bize biraz açıklayabilir misiniz?
Peygamberimizin doğuşuyla, İslam'ın doğuşuyla şöyle çok net bir çizgi var. Şunu görebiliriz ki kız bebeklerinin müjdeli haberini duyduğunda suratları simsiyah kesilen bir baba profili vardı değil mi? Peygamber onun karşısında şu şekilde söyledi. Ben cennetin kokusunu özlediğimde kızım Fatıma'yı kokluyorum. Çünkü ondan cennet kokusu gelir buyuruyor. Peygamber Efendimiz burada o kadar güzel bir şekilde o babalara örnek olmuştur ki ve ardından kadının sürekli emanet oluşundan bahseder Peygamber Efendimiz ve imamlar, hidayet önderleri. Peygamber şu şekilde söylüyor, emanettar olmanın ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Kendi adı da lakabı da Muhammedül Emin'dir çünkü.
Evet.
Güvenilir Muhammed'dir. Bir insanın diyor hiçbir zaman ilk başta namazlarına bakmayın, oruçlarına bakmayın, yaptıkları haclarına bakmayın. Evvela birincisi doğru sözlü oluşlarına bakın. İkincisi ise emanete sahip çıkıyor mu? Buna bakın. Bakın Peygamber Efendimiz emanete sahip çıkmayı nedenli önemli kılıyor. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam emanete sahip çıkmakla alakalı o kadar güzel bir örnek vermiştir ki babam Ali'nin başına değen kılıç bana emanet olarak verilse ben onu vakti gelinceye kadar korurum, emanete sahip çıkarım ve onu teslim ederim. Bakın babanızı şehadete erdiren o emanete bile sahip çıkmaktan bahsediyor imam. Ne kadar değerli bir Müslümana ne kadar yakışıyor emanete sahip çıkmak.
Peki İslamiyet kadına ne katmıştır Zeynep Hanım bu durumda?
Şüphesiz İslamiyet kadına güzellikten, değerden başka bir şey katmamıştır. Bizim burada kaçırdığımız bir nokta var. Kadını değersizleştiren İslam değildir, toplumdur.
Toplum.
Yanlış kültürler ve geleneklerdir. Bakın İslamiyet'le hiçbir alakası olmayan birçok ülkeye ve topluluklara bakın. Kadının yine ne kadar değersizleştiğini görürsünüz. Bu toplumun ahlaksızlığıyla alakalı bir durumdur. İslam ayetin bir tanesinde kadına hep kötü bir şey söylemiştir ve de hadislerde bizim ehli beytimiz Kadına yanlış bir kelime kullanmıştır, yanlış bir üsluptan bahsetmiştir. Tam tersi her daim o anki toplumu değiştirecek sözler ve hadislerle insanları terbiye etmişlerdir. Cahiliyenin karanlığının başında söylediğimiz gibi cahiliye karanlığının en büyük sebeplerinden bir tanesi kadının toplumdaki rolünün eksikliğiydi. Ve bununla beraber İslamiyet kadının şanına şan katmıştır. Kadını değerli kılmıştır. Kadını himaye edip korumuştur. Kadını tarihe Peygamber Efendimiz yazmıştır ve kadını şu şekilde yazmıştır tarihe. Hazreti Hatice selamullahi aleyha ile, Hazreti Zehra selamullahi aleyha ile ve Hazreti Zeynep selamullahi aleyha ile yazmıştır.
Bu dönemleri biraz daha bize açma şansınız var mı?
Elbette şu şekilde açabilirim ki Hazreti Hatice selamullahi aleyhanın dönemi kadının dediğimiz gibi hani hep farkındaysanız cahiliyeden bahsederken kadının yokluğundan bahsediyoruz. Zaten söz hakkı ve hiçbir şeye sahip değildi.
Kadının değersizliğinden.
Ne hukuk, ne eğitim hakkı, ne sosyal bir yaşam hakkı, hiçbir hakkı yoktu. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice ile meşveret ederdi. Peygamberimiz onu başına tac etmişti. Onunla beraber en basit bir olayı bile Hazreti Hatice ile konuşarak hallederdi. Bizler zannediyoruz ki Hazreti Hatice İslam'ın gölgesinde kalmıştır. Tam tersi, İslam'ın temelini atan Hazreti Hatice selamullahi aleyhadır. Çünkü onun varlığıyla beraber İslam gelişmiştir, büyümüştür ve ilk iman ettim diyen, secdeye kapanan peygamberle ilk namazını kılan Hazreti Hatice selamullahi aleyhadır. O sadece bir eş değildi, İslam'ın ilk nefesiydi Hazreti Hatice. Hanım Zeynep'e verilen güçten de biraz bahsetmek istiyorum. İleriki bölümlerimizde zaten biz bunu işleyeceğiz ama Hazreti Zeynep babasının kızı olduğunu o kadar güzel göstermişti ki, annesinin kızı olduğunu.
Evet.
Yezid'e karşı erkekler hiçbir şey söyleyemezken korkularından Hazreti Zeynep parmak sallamıştı. Hazreti Zeynep Yezid'e saf belirtmişti. Bakın çok önemli. Ey Yezid, sen Allah'ın düşmanısın. Sen Allah'ın düşmanının oğlusun dedi. İnsanlara dedi ki bakın tek bir saf var. Tüm tarihe Hazreti Zeynep Emevi devletini sallayan tek kadındır. Yezid hiç akıllı bir adam değildi. Hazreti Zeynep'i esir ederek Kerbela'nın mürekkebi olarak Hazreti Zeynep'i tarihe kendisi yazdı. Hanım Zeynep Kerbela ile beraber bizlere Kerbela mektebini gösterdi çünkü. Ve
Aslında ne kadar güzel bir olay, Kerbela olayı.
Kerbela'da o kadar çıkarılacak ders var ki Hazreti Zeynep'in duruşundan. Erbeğin'e gittiğimizde herkesin dilinde bir tek cümle vardır. Ben Zeynep'im.
Evet.
O yürüyüş yolunda herkes Zeynep olarak yürüme derdindedir.
Evet.
Öyle bir şan katmıştır ki ve Hazreti Zeynep'in gördüğü şey orada hani mere'eytu illa cemila dediği, ben güzellikten başka bir şey görmedim sözü.
Bir şey görmedim.
Orada gördüğü şey Allah'ın razılığıydı. Hazreti Zeynep orada evlatlarının katlini, Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın başının kesilmiş haliyle güzellikteki nasıl bir güzellik de orada gördü. Orada gözüken şey İslam'ın kurbanı verildi ve Allah'ın razı olduğu o sahne yaşandı.
Evet, çok güzel bahsettiniz. Ağzınıza sağlık. Hazreti Fatıma'nın dönemi ile ilgili en vurucu olay nedir?
Aslında Hazreti Fatıma'nın artık değerini gösteren, onun makamını gösteren Hazreti Resulullah Biharül Envar'da naklediliyor ki son noktayı o şekilde bıraktı ki Hazreti Fatıma selamullah aleyha Resulullah'ın huzuruna geldiğinde Resul yerinden kalkıp Hazreti Fatıma'nın başından öpüp onu kendi yerine oturturdu. Ve onun ardından Resulullah Fatıma'yı ziyarete gittiğinde ise birbirlerinin yüzünden öper, birlikte otururlardı. Baba kız. Resulullah ve Hazreti Fatıma'nın ilişkisinde baba kız olarak hep bir sevgi bağını görmüş bulunmaktayız. Yani tarihin neresinden bakarsanız bakın, hangi kaynağı açarsanız açın hiç fark etmez. Resulullah'ın kadına olan değeri, kız çocuklarına olan değeri, kızı Fatıma'nın makamına, ona hürmetinin değeri her daim en yüksek mertebededir.
Evet. Hazreti Zehra'ya Resulullah nasıl hitap ederdi?
Hazreti Resulullah, Hazreti Fatıma'ya her daim Fatıma benim parçamdır, gözümün nurudur, kalbimin meyvesidir ve bir parçamdır, ruhumdur olarak sesleniyordu. Babasının annesi diyordu, Ümmü Ebiha diyordu. Daha ne kadar değer ve ona şan verebilirdi ki peygamber? Çünkü aynı peygamber babasının annesi dediği kızının ardından cennet annelerin ayaklarının altındadır hadisini söylüyor.
Altındadır. Evet.
Kadını birey yapan, kadını anne yapan, kadını kız çocuğu yapan, kadını kadın yapandır Hazreti Peygamber.
Evet, çok güzel anlattınız gerçekten. Peki kadının ve erkeğin üstünlüğüyle alakalı bu durumda ne söylemek istersiniz?
Burada bu şekilde buyuruyor ki göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'ındır. Dilediğine kız çocuk verir, dilediğine erkek çocuk verir dediğinde bunun üzerine biz şöyle söyleyebiliriz ki Kur'an-ı Kerim'de üstünlük noktasında kız çocuğu ve erkek çocuğunun hiçbir şekilde birbirinden üstünlüğünden bahsedilmiyor. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'dan bir hadis var ki erkek çocuk nimet, kız çocuğu hasenedir. Yüce Allah nimetin hesabını sorar, haseneye ise mükafat verir. Hasene hediyedir. Yani kız çocuğundan bahsederken babaya, anneye verilen bir hediyeden bahsediyor ve onun diye hesabını sormaz. Çünkü Yüce Allah o mükafatı ona verir sadece. İmam Ali Aleyhisselam buyuruyor ki çocuklarınıza eşit davranın. Farklı davranacak olursanız ise kız çocuklarınıza daha üstün tutun diyor.
Ne kadar güzel.
Buradaki hadis de çok hoşuma gitmiştir. Kız çocuklarının yine İmam Ali Aleyhisselam orada kızlarınıza üstün davranın derken kız çocuğunun o naif tarafıyla daha ilgilenin buyuruyor aslında. Bizim burada çıkarabileceğimiz hani gerçekten çok büyük şu an oyunlar dönüyor insanlar üzerinde.
Evet.
İnsanların fıtratını bozdular.
Doğasını bozdular aslında.
Doğası bozulduğu için mesela çok akıllılar ya, evvela kadınların o değersizliğini kazmaya başladılar. Kadın sanki İslam'da değersizleşmiş gibi göstererek bu algıyı yarattılar. Onun üzerine kadının fıtratının bozulmasıyla erkek fıtratı bozuldu. Kadın ve erkek fıtratlarının bozulması bozuk bir çocuk yarattı ortaya. Ve tamamıyla bozuk bir aile zaten tamamıyla yozlaşmış bir kültür demektir. Yarınlarımızın tükenmesi demektir.
Evet. Bu konuyla ilgili bize birkaç tane hadisten bahsedebilir misiniz?
Elbette İmam Ali Aleyhisselam'ın bir hadisidir. Kadınlar erkeklerin tamamlayıcısıdır. Onlara iyi davranın çünkü onlar toplumun en değerli varlıklarıdır. İmam Ali Aleyhisselam burada bahsederken en değerli varlık diyor kadın için ve erkeğin tamamlayıcısıdır diyor. Bu çok önemli bir detay. İmam Ali Aleyhisselam'ın yine bir sözüdür ki kadınlar Allah'ın rahmetinin yeryüzündeki yansımasıdır. Onlara saygı göstermek Allah'ın emrine uymaktır.
Aslında ne kadar büyük bir cümle söylüyor burada, değil mi? Allah'ın emrine uymaktır.
Elbette Allah'ın emrinden bahsediyor ve buyuruyor ki Allah'ın rahmetinin yeryüzündeki yansıması. Kadının, bakın yine burada fıtrata giriyoruz. Kadının mihribanlığı, şefkatinin Allah'ın yansıması olarak gösteriyor. Kadının naif ve o duygulu tarafından bahsediyor ve bunun ne kadar özel ve önemli olduğundan bize gösteriyor.
Evet, aslında hep diyoruz ya kadınlar yaratılış gereği çok naiftirler diye. Bu cümlede de tam anlamıyla onu açıklamış bulunuyor aslında.
Ve bir söz daha İmam Ali Aleyhisselam'dan, kadınlara karşı adaletli olun buyuruyordu. Gerçekten tüm olaylarda da, çünkü o zaman yine olaylar yaşanıyordu. İnsanlar karı koca kavgasında, herhangi bir problemde geliyorlardı İmam Ali'nin kapısına, bu problemi çöz ya Ali diyorlardı. Hazreti Ali her zaman bunun bizim vazifemiz olduğu, yani imamların, hidayet önderlerinin vazifesi olduğundan bahsediyordu ve hep o problemi gerçekten adaletli bir şekilde çözüyordu. Ben size soru sormak istiyorum şimdi.
Tabii, buyurun.
Bu kadar hadis ve ayet ışığında açıklamaya çalışıyoruz. Sizce burada kadının hangi değersizliğinden bahsedebiliriz? Böyle bir değersizlik görüyor musunuz?
Hayır, kesinlikle böyle bir değersizlik görmüyorum. Kadının tamamlayıcılığı ve emanet oluşu bizlere hayat felsefemizde doğan bir kaynak olarak görüyorum. Aslında sizin de söylediğiniz gibi kadınlar size Allah'ın emanetidir cümlesinde Peygamber Efendimizin söylediği şekilde cümleyi tamamlamış bulunuyoruz. Bu durumu toparlamak gerekirse kadının tamamlayıcılığıyla ilgili bize birkaç cümle daha söyleyebilir misiniz?
Elbette. Kadın ve erkek fıtratları gereği tıpkı bir anahtar ve kilit gibidir. Güzel bir yarın, güzel bir geleceğe, güzel bir topluma açılan o kapı erkek ve kadının fıtratını yaşaması ve birbirini tamamlamasıyla ilgilidir. Bir yapbozu düşünelim. Bir yapbozda gerçekten herkes kendi olduğu gibi yerinde olursa o tablo eninde sonunda çıkacaktır en güzel haliyle, tamamlanmış haliyle.
Evet. Kesinlikle.
Kur'an-ı Kerim'de de kadın ve erkeğin fıtratının tamamlanmasıyla birbirlerini tamamlamasının huzura erdirdiğinden, sekineden bahseder. Bizler kendi fıtratımızı, kadın kendi kadınlığını yaşayarak, erkek kendi erkekliğini yaşayarak bir bütünsel baktığımızda tamamıyla huzur kokan aileleri görmüş olacağız ve değerli aileler değerli toplumları oluşturur.
Evet.
Özellikle şu anki dönemde baktığımız zaman kapitalist sistemin, şu anki Allah düşmanlarının yapmaya çalıştığı şey aileyi bozmak. Tekrardan bunu söylüyorum ki uyanalım, gerçekten uyanalım.
Evet.
Bizi şu an uyutuyorlar.
Evet.
Bizi çok güzel uyutuyorlar. Evlatlarımızın eline verdiğimiz, elinden aldığımız her şeyi çok dikkatli seçerek gerçekten Kur'an'ın ve Ehlibeyt'in ışığında bir şeyleri yapmaya çalışalım. Aileleri unutmayalım ki aileler tek başına bir bireydir evet ama bir çocuğu yöneten şey bir de ailenin yani babasının ve annesinin de ilişkisidir. Ne kadar bozuksa o ilişki çocuk o kadar ondan zarar görüyor.
Kesinlikle.
Bizler akıllı bir Müslüman, akıllı bir mümin olduktan sonra Ehlibeyt'in ışığıyla, ayetlerin ışığıyla doğru bir toplum oluşturacağız ve uyanmış bir şekilde olmuş olacağız. Müslüman akıllıdır, mümin akıllıdır. Akıllı insan kıymet bilen insandır. İslam'ın bize kattığı değerin ve bu şanın kıymetini bilmek dileğiyle inşallah.
O zaman kadının İslamiyet'le alakalı bakış açısını, İslamiyet'in kadına ne kadar çok değer verdiğini sözlerinizde siz de belirtmiş oldunuz ayetlerle ve hadislerle. Çalışma hususunda İslamiyet'in bakış açısı nedir?
Çalışma hususunda İslam hiçbir şekilde kadını o anlamda sınırlandırmıyor ki haramdır. Çalışmak haram değildir fakat şöyle bir ek getirebilirim ki çalışma hayatı kadının fıtratını bozan bir şeydir. Bozulmuş bir fıtratın ardından yine gelen farkındaysanız biz ailenin temeline iniyoruz.
Evet.
Belli fıtratına uygun işlerde kadın çalışabilir. Mahrem ve namahrem kavramına dikkat ederek, bunu koruyarak ilerleyebilir.
Yani herhangi bir kısıtlama yok İslam'da bununla alakalı, doğru mu?
Eğer ortam mümkün, müsaitse, namahrem mahremiyete, kadına, onun fıtratını zedeleyecek bir durum yoksa işin kadına ne kadar uyup uymadığı ile alakalıdır. Ama şunu söyleyebilirim ki gerçekten iş hayatı stresli, yorucu ve zor bir tarafı vardır. Bir de bunun üzerine çocuk yükü, eş yükü, evin yükü bindiğinde kadın istemsizce o stres halinde kalıyor ve Hazreti Zehra'nın hadisidir ki aranızdaki en hayırlı kadın eve eşi geldiğinde onun dertlerini unutturan kadındır.
Evet.
Şimdi kadının dert üzerine dert bindirdikten sonra hani ondan bu kadar hayırlı bir kadın olma isteği de çok adaletli olmuyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Onun için kadınlarımız da toplumda üreten, her zaman faydalı olan insanlar, bireyler olmalı ama fıtratına uygun işler seçerek, daha az iş yükü olan işleri seçerek elbette.
Evet. Bu durumda kadın hakları ile ilgili peygamberimizin sözleri var mıdır? Bunlardan birkaç tane örnek vermek gerekirse bizlere nasıl örnekler verebilirsiniz?
Ümmü Seleme ile Hazreti Peygamber bir gün evlerinde otururken şu şekilde soruyor ki, ey Resulullah, kadınların hakları hakkında bizlere ne söylemek istersiniz? Peygamber Efendimiz kadınlar Allah'ın size emanetidir. Onlara karşı iyi niyetli olun ve onlara iyi davranın buyuruyor. Onları koruyun ve onların haklarına riayet edin diyor. Kim bir kadına zulmederse kıyamet günü onun hasmı ben olacağım. Yani onun düşmanı, onun karşısında ben olacağım diyor.
Evet.
Yine insanlık da hakları.
Yani bizler burada aslında kadın haklarından bahsederken insanlık hakkından, yaşama hakkından, eğitim hakkından bahsediyoruz. Peygamber Efendimizin yine hadisinde var ki eğitim hakkıyla alakalı ne kadar erkekler için eğitim hakkı önemliyse kadın için de önemlidir diyor. Çünkü çocukları yetiştiren, onun ahlakını ahlak katan, toplumu yönlendiren, serimizin adı gibi yönlendiren kimdir?
Kadın.
Kadındır.
Evet.
Onun için miras hakkı mesela yine Nisa suresi 7. ayet-i kerimede erkeklere anne ve baba ve akrabanın bıraktığından bir pay vardır. Kadınlara da anne baba ve akrabalarından bıraktığı bir pay vardır diyor. Hazreti Zehra selamullah aleyha ne yaptı? Fedek bağıyla alakalı bir hutbesi vardır. Onun hakkıyla alakalı, kız çocuklarının haklarıyla alakalı Hazreti Zehra her daim sesini çıkarmıştır. Fedek'le alakalı orada aslında yapmaya çalıştığı şey Hazreti Zehra'nın kız çocuklarının miras hakkını korumaktı.
Evet.
Eğer bugün bir kız çocuğu bir değere sahipse, bir güce sahipse bunun hepsinin temel taşı Peygamber Efendimizin doğuşuyla onun yetiştirdiği evlatlarının döşediği taşlardır. Emevi ve Abbasi saltanatının getirdiği bidatların üzerine onlar İslam sancağını dikerek her daim Allah'ın sözlerini bizlere her zaman hatırlatmıştır.
Çok güzel açıkladınız. Ağzınıza sağlık. Cümlelerimi toparlamak istiyorum. Programımızın da yavaş yavaş sonuna gelmekteyiz. Son bir sorum daha olacak size. Tarihe yön veren hanımların ortak özelliği nedir?
Tarihe yön veren hanımların ortak özelliği hemen hemen baktığınızda ahlak olarak, iffet olarak, ibadet olarak hepsi zaten en mükemmele, en olması gerekene yakındır. Çünkü masumların eteklerinde büyümüşlerdir. Hazreti Zeynep'in etrafına bakın. Hazreti Zehra'nın kendisi, Hazreti Hatice ve onun öncesinde gelen birçok hanım ve onların sonrasında gelen birçok hanım. Masumların eteklerinde büyümüş, onun terbiyetini almışlardır. Ve hepsinin ortak özelliği zamanının hüccetlerine biat etmeleridir, itaat etmeleridir. Hazreti Zeynep'i Zeynep yapan sadece kardeşinin arkasından gelen bir Zeynep değildir. Zamanının hüccetine biat edip onun yanında olarak amellerde her zaman göstermiştir. Allah'ın razılığını gözetmiştir. Hazreti Zehra aynı şekilde babasına, eşine, evlatlarına her daim biat ettiğini, itaat ettiğini göstermiştir. Ve toparlamak gerekirse bu hanımların en güzel özelliği önce biat ettiler ve sonra itaat ettiler.
İtaat ettiler. Zeynep Hanım, ağzınıza sağlık. Çok güzel açıkladınız. Sizin o güzel hem sesinizden hem de bilgilerinizden biz de feyizlenmiş olduk bu durumda. Programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrardan sizlere teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Tarihe yön veren kadınların birinci bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Allah'a emanet olun.